Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu aslında şöyle, yani çok çok farklı. Benim de daha önce görmediğim otuz yıllık bir cihazın değişimini yapacağız. Fakat cihazı sökmeden bir incelemek, size göstermek istedik. Hızlıca videoya geçelim. Abone olup e, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, yine bir videoda buluştuk. Fakat bu sefer <laughs> çok daha ilginç. otuz yıllık bir cihaz. Öyle ki manuel e, çalıştırıyorsun, çakma falan vesaire dışarıda. Şimdi tek tek geçeceğim. Ben de görmedim. Sizle birlikte ben de açacağım. Beraber inceleyeceğiz. E, cihazın, yani cihaz değişimi yapacağımız e, yerin, ona da teşekkürler video çekimi için. Amazon'un başarılı isimlerinden Ömer Seyfettin'in e, cihazını değiştirmeye geldik. Şöyle bir cihaza geçelim. Teşekkürler Ömer. Cansın. Bu arada çok samimi arkadaşım olur. Bizi de görmüş etmiş vesaire. İşte gelsen değiştirdi. Bir yaklaş. Şimdi bak. Cihaz E C A. Bak buraya kadar tamam. Tamam mı? Bak ön panele bakıyoruz. Burada bir su barı, su göstergesi yok. Su göstergesi herhalde içeride bir yerde. Ona da birazdan inceleyeceğim. Bak. Böyle basılmayan, böyle antin kuntin düğmeler var. Yaz modu, kış modu. Fakat şimdi bunu yaparken dikkatimi çekti. Zaten zaten cihazı komple parçalamışlar, tamam mı? Yeni, yeni tesisat falan vesaire çekilmiş. Ee, Ömer bu eve yerleşeceği için A'dan Z'ye bir tadilat yapıyor. Bize de cihazı değiştirmek düştü. Fakat şöyle bak şimdi. Zannımca, tamam mı? Zannımca bak çakmağı görüyorsun. Suyu açınca herhalde böyle <laughs>
Çakıyorsun koşuyorsun.
Buradan bak. Burayı göstersene bak şimdi. Mesela ben banyo yapacağım, tamam mı? Banyo yapacağım. Suyu da açtım. Koş hemen koş. <laughs> Çok acayip, inanılmaz eski bir cihaz. Vidalarını da söktüm. Şimdi kapağını açacağım. Ama bak bar sayacı burada. Hala içinde su var gösteriyor. Bak göstersene burayı şöyle. Hala içerisinde bir bar su var gösteriyor ama altı boş. <laughs> Onu da söylemek gerekiyor. Çok acayip ya. Çok different bir cihaza karşı karşıya. Zaten ölçüler muazzam. Muazzam ötesi muazzam. Bak şimdi. Ha. seksen beş santim. Planlamasına bak ya. otuz beş santim. Böyle devasa. Herhalde tarihin ilk kombilerinden ki kombi zaten hermatik değil. Bacalı. Bak. Neden? Bacalı kombi yapmışlar yani. Daha doğrusu şöyle, bacalı kombiler zaten vardı. Fakat epeydir kullanılmıyordu. Ama ben onları otomatik, yani bu çakmaklama olayı olsun, hani ayarlama olsun, ben onları otomatik zannediyordum. Birkaç model görmüştüm. Bunu da öyle zannettim. Geldim bir gördüm bir tam şey, ne derler? Can şey yani. Hurda, tam hurda. Bak şimdi şöyle bir...
Bak. Bak gel buraya. Bak burada da ayarlar var. Bak gaz valfi ayarları, ateş ayarları zannımca. Yo bak burada da bir ayar düğmesi var. Gaz valfi. Bak buradan çakınca çakmak gözüküyor mu acaba? Anam çok korktum. Bak normalde şuradan, bak şimdi şu arayı göster. Şuradan ateşlemesi gerekiyor. Aslında hani birbirine çakmak yapması gerekiyor. Fakat herhalde zannımca bunun kablosu çıkmış. Bir saniye.
Bu bizim buradaki cadde, hastanenin caddesi.
Evet bak çakıyor. Bak. Bakın şimdi şuraya. Şu arayı iyi kes. Şöyle tut bakayım.
Kaynakta falan
Gözükmüyor ya. Bak gözüküyor mu?
Gözüktü bir an gitti gibi.
Bak şöyle. Bak şimdi. Aynen. Bak buradan çakıyor. Yani tahminimce tamam mı? Sıcak suyu açıyorsun. Çaktırıyorsun abi. Ateş alıyor zaten ön, ön panelde. Bak şimdi ön panele. Bak buradan geniş bir delik bırakmışlar. Ki içeriği tamamen görebiliyorsun. Yani dışarıdan çaktığın zaman böyle görebiliyorsun. Derece zaten manuel. Kesinlikle elektronik vesaire bir şey olmasını bekleyemezsin. Hemen hemen otuz yaşında. Yani ben doğduğum zaman bu cihaz yoktu. Benim yaşım şu an yirmi sekiz sayın abilerim, ablalarım. Normal cihazlarda gördüğümüz fan burada yok. Sadece bacanın çekiş kuvvetiyle çekiyor. Oradan yolunu alıp gidiyor. Tek eşanjörlü, yani arkada ikinci eşanjör yok ki zaten şu kullanılan malzemeler şu an günümüzde de yok. Yani şunu, bunu bir sökemedim. Şuradan mı sökülüyor acaba? Yok. Aa! Bak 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 bak. Bak şimdi şu aradan göster. Bakın şimdi şurayı görüyorsunuz. Bak buradaki düğmeler, bunlar da manuelmiş aslında tamamen. Bak şimdi bastığın zaman gaz valfine basıyor. Wow. Oo. Belki otuz yaşından büyük. Modelini de bilmiyorum ama gerçekten şaşırdım. Aa, gerçekten. Peki bunlar? Ha yok, bunlar normal. Şunların ne işe yaradığını anlayamadım. Yani şahsen bu cihaz bozulmuş olsa ben kesinlikle tamire gelmezdim. Dürüst olayım. Her şey yapmıyoruz. Her şey yaptığımız zaman işin içinden çıkamadığımız oluyor maalesef. Şu an hala cihazı anlamaya çalışıyorum. Tamam, pompamız, valfimiz.
Bak şuradan su basıyor herhalde. Bir göster. Bak şuradan, şu kırmızıdan. Bilenler varsa çıksın. Kemal abi sen illa ki görmüşsündür abi. Senin yaşantın daha çok. Bak şuradan su basılıyor zannımca. Çünkü başka basılacak bir yer yok. Bak bak alttan göstersene düğmeleri, bak şunu. Bak şuradan. Gördün mü? Bak direkt gaz valfine çöküyor. Gaz valfi de ayar yapıyor. Anakartı da bu. Şey gibi, eski evlerdeki şeffaf sigorta kutuları gibi. İnanılmaz şaşkın, farklı, different bir durum sayın abiler. İlk gördüm, basit bir cihaz değişimi zannettik. Öyle değilmiş. <laughs> Gelince bunu, bu enkazı görünce anladım. O yüzden sizlere de bunu göstermek istedim. Şimdi bunu yenileyip hep birlikte tekrar görüşeceğiz. Evet, yenileyip geldim sayın abilerim, ablalarım. Sonunda Ömer'i bu enkazdan kurtardık. Şöyle yaklaş. Artık çiçek gibi minimal boyutlarda güzel bir E C A sahibi oldu. Ömer dedi ki, daha doğrusu Ömer'in babası, ya dedi biz E C A kullanıyoruz yıllardır memnunuz. O cihaz da hala çalışıyormuş bu arada. Detaylarını da öğrendim. Onları da geçeceğim. Onları geçmeden önce buraya E C A citius Premix kullandık. Ne çok üst ne çok alt bir cihaz. Orta segment. Şu anki güncel fiyatıyla da dokuz bin iki yüz lira nakit fiyatta. Bilginiz olsun sayın abilerim, ablalarım. Cihazımızı koyduk, bacazımızı koyduk, alt bağlantısına bağladık. Olayı tamamlamış olduk ve inşaat ya biraz hala öyle ister istemez dert çekiyoruz. Olay tamam demektir. Şimdi öbür cihazın da olayını öğrendim. Şöyle, şimdi o çakmağı çakıyorlar. Çakmak içeride böyle kıvılcım gibi bu doğalgaz sobalarında yanıyor. Sıcak suya gireceğin zaman harlıyor ama arada bir gidiyormuş. İşte sıcak suya gireceğin zaman hemen ateş sokuyorlarmış. İçeri kağıt sokuyorlarmış. Alev yanıyormuş. Hemen koşa koşa <laughs> ama hala hala çalıştığını söyledi. Onu da özellikle istedi. Yoksa ben onu alacaktım, nostaljik böyle içini güzel tamir edip bizim dükkana asacaktım. Nostalji dursun diye. Velhasıl kelam. Durum, dert bitti. Cihazı tekrar şöyle baştan aşağı bir göster. Olay tam anlamıyla e, bitmiş demektir. Bir başka videoda, bir başka problemde umarım görüşürüz. Sayın abilerim, ablalarım ya da buradan her kim izliyorsa bu tarz problemler için bizlere ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına <laughs> arkadan el sallıyorum. <laughs>
Merhabalar. Herkese selamlar.
Açıklama kısmına ve şu şekilde.
Numaralarımı bıraktım. Bir başka videoda görüşürüz.
Bir dakika kapatmadan ben de bir yorum yapmak istiyorum. Öncelikle çok teşekkür ederim verdiğiniz hizmet için.
Evet, buyurun. Rica ederim Ömer Bey, rica ederim Ömer Bey.
Ee, gerçekten kaliteli hizmet ve e, tamamen istediğim şeyleri yaptı.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ederim. Kumral Tekniği kesinlikle takip edin ve ilk tercihiniz olması lazım. Teşekkürler.
Çok resmiydi. Çok çok teşekkür ederim.
Ama e, evet.
Bir saniye. Çok samimi arkadaşımdır. Birazcık da kameralar oynuyor ama gerçekten çiçek gibi bir iş oldu. Ee, umarım görüşürüz.
Evet. Kendisini seviyorum. Ee, o yüzden nazımız da geçiyor. Ee, nazınız geçse de geçmese de istediğinizi yapıyor arkadaşlar. Ben yirmi senedir tanıyorum. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanetsiniz.